Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere Mimari Proje Temizleme ve Yardımcı Araç Paleti 1 adlı çalışmayı tanıtıyorum. Bu çalışmanın fikri İzmir'den Ahmet Altıntaş meslektaşımdan çıktı. Tabii o bana çok önceden söyledi böyle bir şey yapabilir miyiz diye. Ama tabii ki bir iş yoğunluğundan dolayı oturup yapamadık. Kendisine buradan selam olsun. Kendisi Almanya'ya gitti. Biz de Almanya'dan geldik. Yani o gitti, biz geldik. Bakalım o da memnun kalacak mı? Ama onun hedefi para kazanmaktan ziyade çocuklarım için gitmek istiyorum diyor. Bakalım, umarım umduğunu bulur. Şimdi çalışmamıza gelince, yani bir mimari projede temizlik yapmak için bir araç yaptık. Bakalım bunu ne kadar kullanışlı, sizlerin yorumuna da bırakacağım. Tabii ki %100 çalışmıyor. Yani bazı projelerde hata alabiliyoruz. Tabii ki bu mimarların çizimiyle alakalı bir şey. Başka programlardan çıktı almasıyla alakalı bir durum. Ama %90 seviyesinde çalışıyor ve çok işimize yaradı. Sağ tarafta, pardon sol tarafta bu şekilde bir paletimiz var. Şimdi paletimizin tabii özelliklerini tanıya tanıya gidelim. Şimdi Ahmet kardeşim dedi ki ben layer'ları bazen temizleme değil de kullanırken ben tüm layer'ları yani yukarıdan kapatma kısa yol yani bulamıyorum dedi. Belki vardır, biz de bulamadık AutoCAD'in içinde. Tabii ki bu arada bu özellikler AutoCAD'de vardır çoğu. Yani biz sadece yan tarafa buton olarak koyduk ki biraz daha hızlı işlem yapabilmek için. Ben tüm layer'ları kapatmak istiyorum hızlı bir şekilde ve açmak istiyorum dedi. Bunun için şöyle bir yana layer kilitlerini aç, layer kilitlerini kapa diye bir buton koyduk. Şimdi burada gördüğünüz tüm çizimin layer'larını kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi tüm layer'lar kapandı. Yani oradan tek tek seçmeye gerek kalmadan ya da tüm layer'ları geri açabiliyoruz. Bu şekilde yani bu kalabalık projede bu işlemi yapabiliyoruz. Şimdi burada birçok ölçü var ve layer'ları da çizgilerle bir olabiliyor. Bunu mesela seçip yaparken, mesela Select Similar'la yaparken bazen şeyleri de seçebiliyor. Bu yüzden mesela buradaki tüm ölçüleri sildirmek istiyorum. Burada ölçüleri sil diye bir seçeneğimiz var. Gördüğünüz gibi tüm ölçülerimiz gitti. Bu haliyle temizlemeden ben bunu tek layer yapmak istiyorum derseniz yapabilirsiniz. Burada tek layer yap 2 ve 3 seçeneği var. Tabii ki bu mimari planı ikisini de deneyeceksiniz. Hangisi uygunsa onu yapacak. Misal burada proje 2'den bu mimariyi mesela şurada patlattığımız zaman gördüğünüz gibi attribute bloklar dağılıyor. Bunu Bruce'la da patlatabilirsiniz. Mesela buradaki şeyden bir temizlik yapalım. Tüm çizimi şeyini silelim. Örnek olarak ölçüleri sildik buradan. Ve buradaki bazı şeyleri ne yapacağız? Bunu seçtik ve buna benzerleri aktif seçimle bu şekilde hızlıca seçildikten sonra silebiliriz. Buradaki mesela tümünü patlatmak istiyorum. Yani bunun mesela tek layer yap 3'e tıkladığım zaman tek layer yapacağız. Tıkladım. Bu mimariyi tek layer'a çevirebiliyoruz. Bunu gördüğünüz gibi çok kısa bir şekilde tek layer'a çevirebildim. Peki burada benzer yazılar var. Bakın buradaki attribute blokları kurtardık. Burada döşeme, mesela bu döşeme laminat parkeyi seçip Buradan benzer yazıları sil dediğimde tıklayıp üstüne yan taraftan benzer yazıları sile tıklıyorum. Bakın çok şey yapmıyorum. 64 tane silindi. Yani benzer yazıları gördüğünüz gibi siliyor. Gördünüz mü? Burada mesela tek tavan plastik olanları benzer yazıları sil. Gördüğünüz kısa yoldan siliyoruz. Döşeme, benzer yazıları sil. Gördüğünüz gibi projemizi daha bir şekilde temizlemiş olduk. Burada da tek layer kaldı. Tek layer'ımız kaldı. KK alt tire temiz mimari şeklinde tek layer'ımız kaldı. Bu şekilde hızlı bir temizlik yapabiliyoruz. Tabii ki burada şuradaki aksları nasıl yapacağız? Onu da bir yandaki projede anlatmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi her zaman dört dörtlük çalışmayabiliyor. Şimdi bir de burada Z değerini sıfırlama diye bir şey yaptık. Mesela böyle izometriye geçelim. Mesela burada polyline bir çizgi çizelim. Bu polyline. Bir de line olarak çizelim. Line olarak çizelim. Bir de başka projeden bir de text getirelim. Mesela şunu alalım. Buraya koyalım. Bir de yukarıya şöyle Z ekseninde çizip yazıyı tekrar buraya alalım. Şimdi Z ekseni sıfırlama dediğimiz olay da böyle, tabii buradan çizmemiz daha doğru olacak. Diğerleri doğru değilmiş. Hani bu Z ekseninde böyle polyline olarak da çizeyim tekrar. Çıkıntılar, inişler var. Şunları silelim. Şimdi şöyle izometrik bakalım. Bakın şurada yazıyı tepe noktasına koyalım. Şimdi bu gördüğünüz izometrik bir Z ekseninde çıkıntılar var. Görüyorsunuz. Bu projemizi kasıyor. Böyle mimardan bu tarz projeler geliyor. Bunu Z değerini sıfırla dediğimizde bunun hepsini sıfır noktasına alacak. Z değerini sıfırla dediğimizde gördüğünüz gibi dümdüz yaptı. Buraya geçtiğinizde yani şey seçmenize gerek yok. Parça seçmenize gerek yok. O durumu çok yavaşlatabiliyor. Z değerini sıfırı da görmüş olduk. Şimdi bu projede geri alalım. Ya da kaydet kapatayım, tekrar açayım. Diyelim ki siz bu projeyi tüm layer'larını patlatmak istiyorsunuz. Sadece hani temizlemeden önce patlatmak istiyorsunuz. Şimdi ölçüleri silelim buradan. Tümünü patlat çizimin, yani tüm çizimi patlata tıkladığınızda size bu çizimi patlattı gördüğünüz gibi. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Yani burada patlat da var. Sonra layer'ları temizleyip tek layer'da yapabilirsiniz. Burada mümkün olduğunca bize çözüm bulmaya çalışıyor. Aktif seçim, ölçüleri, grup çöz. Mesela gruplama ile ilgili Ahmet kardeşim dedi ki ben gruplamayı yaparken zorlanmıyorum da çözerken zorlanıyorum dedi. Şöyle iki tane şeyin aynı anda hareket etmesini istiyoruz. Burada grup oluştur diyoruz. İki şeyi seçiyoruz. Bunlar artık gördüğünüz gibi tek grup oldu. Bunu ben çok yani hiç kullandığımı hatırlamıyorum ama güzel bir şeymiş. Bunu da Ahmet'ten görmüş olduk. Bazı proje çizimlerinde hani blok gibi kullanılabilir. Şimdi grubu çöz. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi grubu hızlıca çözdük. Yani grup yap da çöz de hızlı olmuş oldu. Çünkü versiyon 1 olarak, yani 1 olarak adlandırdık ki bunu ileride daha iyi kullanalım. Şimdi tüm çizimde mesela polyline'lar var biliyorsunuz. Line mesela şurada polyline var. Mesela bu polyline'leri line'a çevir diye tıkladığınızda Tekrar çizgi çektiğinizde line oldu gördüğünüz gibi. Tüm çizimdeki çizimleri line'a dönüştürebilirsiniz. Benzer yazıları sil. Onu zaten az önce gösterdim. Layer'ları kapat, layer'ları aç. Mesela burada hızlı layer kapatabiliriz. Layer'ı silmeyeceğim de ben kapatacağım bu layer'ı. Burada layer'ı kapata tıklıyoruz. Layer aslında kısa yolunu buraya ekledik. Mesela hızlıca burada layer'ları kapatabiliriz. Anlatabildim mi? Bu şekilde hızlı bir işlem yapabiliriz. Layer'ları aç da tüm kapatılan layer'ları tekrar açar. Şimdi burada başka bir güzel özelliğe geçeceğim. Burada ikinci bölüm var. İkinci bölümde blok aracı var. Bunu çizimlerde kullanmak için kullanabiliriz. Burada mesela blok aracında tümünü dersek mimaride ne kadar blok varsa bize getirir. Bloklar. Buradan tekrar kullanmak için kullanabiliriz. Şimdi temizle diyelim. Burada mimari çizimde bir araba var. Seçim deyip arabanın üstüne tıkladığımda, Enter'a bastığımda burada saçma sapan bir isim varmış. Buraya geçti. Bu arabadan tekrar eklemek istediğimde, tabii ki merkezindeyse ekle dediğimde ekleyecek ama merkezinde olmadığı için saçma sapan bir yere attı. Yani blokların merkezinden tutması gerek. Yani buradan tekrar eklemek için bunu kullanabiliriz. Mesela buradan temizle diyelim. Tümü diyelim. Mesela merkezinde olan bir şey olursa olur. Burada merkezinde olan bir şey yok. Şuradan örnek yapmaya çalışalım bir tane. Boş plandan yapacağım. Örnek veriyorum. Sizin şu şekilde bir lavabonuz var. Bunu blok yapalım. Blok. Lavabo. Buradan lavaboyu seçtik. Yaptık yani. Buradan seçim diyorum. Lavaboyu tıkladım. Enter dedim. Lavabo burada. Şimdi yeni bir plan eklemek istediğimde tıkladığımda gördüğünüz gibi lavaboyu hemen getirebiliyorum. Yani buradaki blok aracını o sebeple kullanabiliriz. Şimdi bu bölümü kapatalım. Şu bölümü de kapatalım. Şimdi bu mimariden biraz temizlik yapmaya devam edelim. Şimdi bu mimarideki tüm blokları ilk önce patlatalım. Birinci bölüme geçtim. Tüm çizimi patlat. Patlatmadan önce şu benzerlerini, arabaları silmek istiyorum mesela. Aktif seçip dediğimde delete diyeceğim buradan. Sileceğim. Mesela benzer şeyleri silmek istiyorsam ilk önce onu yapalım. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi burada benim en çok bana engel olan akslar var. Aksları ne yapabiliriz? İlk önce tüm çizimi bir patlat diyoruz. Tüm çizimi bir patlattık. Gördüğünüz gibi patlattık. Tüm çizimi patlattıktan sonra polyline line'a geçir diyoruz tüm çizimi. Polyline'dan line'a geçirdik. Gördüğünüz gibi hepsi line oldu. Sonra ben bu çizimdeki akslardan kurtulmak istiyorum. İkinci bölüme geçiyorum. Burada layer ismini, yani aksı seçiyorum. Şu aksı seçiyorum. Aks çizgisi diye ismi varmış. Aks çizgisi diye ismi varmış. Seçtim. Buradan aks çizgisi KCS diye bir ismi var. Şimdi ben bunları şu içindekilerinden kurtulmak istiyorum. Kenarda bırakmak istiyorum. Burada kare kes var. Kare kese tıklıyorum. Boşluğa tıklıyorum. Buradan bir kare çiziyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi içini boşaltmaya başladı. Çok güzel bir özellik. %90 çalışıyor. %10 bazı projelerdeki bazı çizgiler devam etmediği için tam çalışmıyor. Ama benim çok hoşuma giden bir özellik. Gördüğünüz gibi projemin içini boşaltabiliyorum. Bana ne lazım? Kenarda akslar duracak. Ben içindeki aksları istemiyorum. Çizimimde daha rahat çalışabilmek için bu şekilde kenardan en azından aksları Akslar dursun. İçindeki aksları boşaltıyorum sadece. Gördüğünüz gibi yani akslar hem durmuş oluyor. Buradan takibini şu aksta diye takip tarif etmede kullanabiliriz. Şu şekilde devam edelim. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde aksları boşaltabiliyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde aksları boşaltabiliyorum. Ve bunu temizledikten sonra projenin tümüne gelip, pardon, birinci bölüme gelip bunu tek layer yap dediğimde projem tek layer olacak. Ve tek layer ve bunu kilitlediğimde artık çalışabilirim. Mimari projem artık hazır bir biçimde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha faydalı çalışmaları yapmak niyetiyle sizler de tavsiyelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama hızlı bir dönüş olmayacaktır. Çünkü buna bir kafa yorma, deneme ve bulabildiklerimizi paylaşabilme gibi durumlar var. Bu çalışmayı da enflasyon bölümündeki katıl üyelerimize özel olacaktır. İleri düzey değil, orta düzey, yani 250 TL'lik bölüme, 250 TL şimdi demeyeyim de sonradan zam yapıyoruz yıl döndükçe, sonra geçmişte kalıyor 250 TL değil falan gibi muhabbet oluyor, özür diliyorum. Enflasyon bölümüne çekeceğim. Eğer ismi değişirse de açıklama bölümünden mutlaka videoların hangi bölümden indirileceğini açıklama bölümünden takip edebilirsiniz. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez diyorum. Var olun, sağ olun diyorum.